Niye kralım?
Çünkü bu part ikiye geçtik şimdi. Video otuz dakikadan uzun olunca YouTube yükletmiyor bazen.
Tamam kralım.
Kaça gireceğiz?
Tamam kralım. Kralım bakayım be. Buna gireceğiz.
Vezir dur.
Dur, durdum.
Devam. <clears throat>
Room sesi geliyor kralım.
Dur. Şurada ne var bir baksana.
Kralım burada bir labirent var.
Şurada ne varmış bir bakalım.
Hı, kralım. Burada bir labirent var. Bu labirenti çözdüğünüzde böyle adı Rooms, Rooms denilen bin kapılık özel bir yere gidiyoruz.
Aa, bu tablonun adı neymiş bir baksana. Bu tablo ne? Burada ne var? Bu tablo neymiş bir baksana.
Bu tablonun adı yokmuş ama bir yıldız görseli var. Gal- galaksi, parlayan bir yıldız.
Yıldız olduğuna emin misin? Curious Light olmasın?
Neylight?
Curious Light. En meraklı ışık.
Yok, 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 e, yok kralım, eminim. Bu, bu sizin gibi e, uzayda parlayan bir kralı anlatan bir yıldız.
Tamam. Şurada ne varmış ya şurada?
Burada dediğim gibi kralım çok zor ve bin kapılık bir Rooms, Rooms diye bir, bir yer var. Hiç bura, bulaşılacak bir yer değil.
Tamam. Sen kr- sen kral ilan edeceğim bu, bu oyunu bitirdikten sonra.
Tamam kralım.
Tamam, görevini biliyorsun.
Kralım isterseniz
Rush gelebilir. O yüzden ben de aşağıya ineceğim. Sen sola git.
tamam kralım. Soldayım ben. El fenerimi kullanayım mı kralım?
Ben burada arıyorum. Ne?
El fenerimi kullanayım mı?
Kullan. Ben de çakmağımı buldun mu?
Kralım buldum bile. Buldum bile kralım. Buldum.
Screech'e dikkat et.
Çok
Yukarı çık.
tamam kralım. Çok tecrübeli ve bilgili bir vezir olduğum için hemen buldum. Rush geliyor kralım.
Dur.
Gireyim mi?
Gir. Revive'ın olmadığı için sana şey yaptıramayacağız.
Ne?
Revive'ın kalmadığı için sana şey yaptıramayacağız. Öldürtemeyeceğiz seni.
Kralım niye benim ölmemi istiyorsunuz ya?
Ha, eşyalarımı almak için şaka yaptım.
Ne güzel bir vezirim ben işte. Kralım sizin eşyalarınız zaten sizin eşyalarınız. İstediğinizde ben size veririm. Sizin için de kullanırım kralım.
İşte vermeni istiyorum. Vermek için şey yapman gerekiyor. Dur. Vermek için de şey yapman gerekiyor.
Durdum kralım.
Ölmen gerekiyor.
Kralım ama sadece vitamin dışında vitamin dışında tüm eşyalarımı size vermeden sizin yararınıza kullanabilirim kralım. Özel yeteneklerim sayesinde.
Tamam bekle.
Lockpick'le, ay pardon, pardon, edicikle kapılarınızı açabilirim.
Tamam burada şey var, pil var, al.
Ee,
Pili.
pil alayım kralım. Çakmak ve el feneriyle de yolunuzu aydınlatabilirim kralım.
Bende zaten çakmak var. Bitkiyi yeme.
Yemeyeyim mi?
Yeme. Yeme dedim.
Tamam, yemedim kralım.
Şimdi ye. Şu yataklara girilebiliyor mu?
Yedim.
Bir baksana.
Girilmiyor kralım. Burada, buranın altı boş gibi gözüküyor ama dolu ve sığmıyoruz biz oraya. Çok kötü bir yer orası.
Eskiden giriliyordu. Eskileşebil... El... Orada
Kralım sanırım Rush geliyor.
gir.
Rush geliyor kralım.
Dur.
Kralım iyi misiniz?
Ben iyiyim. Haçım da vardı zaten, ölemez.
Tamam kralım.
Hız geliyor bana.
Hızla dikkat edin kralım.
Ben neden hızlandım? Ha, geride kaldım. Vezir, burada benim vitaminim yok.
Kralım şey...
Bana yönleri söyle. Ve elimde açacağım.
Tamam kralım. Hemen vitamin içip yönleri söyleyeceğim.
Şimdi vitamini bas. Düz.
Düz. Sol.
Sol.
Düz. Sağ. Düz.
Hepsi de düz ya.
Sol.
Yani
Bitti kralım.
ben yine de prensleri öldürüyorum ama yok ya. Koridorun başında beni yiyemez.
seksen bire gireceğiz kralım.
Bak burada da var. Dur. Şuraları araştıralım. Burada da pil var. Her yerden de pil çıkıyor.
Kralım. Elim full.
İyi. Kaça gireceğiz?
seksen bire gireceğiz kralım.
Tamam, aç bana seksen bire.
Açtım kralım. seksen ikiye gireceğiz. Buraya kralım gelin.
Yukarıda kasa falan var mıydı?
Kralım ambush geliyor.
Sen gel. Tamam çık.
Kralım.
Nasıl?
Kralım. Siz nesiniz böyle? Özel güçlerinizi kullandınız kralım.
Çok iyi değil mi?
Kralım sizden güçlüsü yok.
Aynen öyle.
Ambush kimmiş ya benim Mustafa kralım varken?
Ambush senin profil fotoğrafında yok muydu Discord'da? Hehe.
Evet tıraş geliyor kralım.
Çık.
Çıktım kralım. Hemen çözeyim kralım.
Bir aş daha mı geliyor?
Kralım halt geliyor.
Emin misin? Riyad olmasın.
Eminim kralım.
Riyad'dan dolayı kırılmış olmasın? Bak. Riyad'dan dolayı kırılmış.
Neyden?
Ben kapılarım açılmıyor.
Riyad'dan dolayı.
Bu otelin kralı ben değil miyim? Kapılar bana açılması gerekiyor.
Kralım. Bug olmuş sanırım. Açıyorum kralım.
Açtım. Bana aç.
Kralım bu buralar çok e, çok neyim?
Mumun var mı senin? Mum.
Mumun, mumum yok. Ama buralar çok karanlık ve tehlikeli olacak kralım.
İyi el feneri açacak.
Raş'a dikkat edin.
El feneri açacaksın zaten.
Tamam. El fenerimi açıyorum.
Yine de yapman gerekeni biliyorsun. Şunu aç bana, ben buradayım. Tam bir dolabın önüne git. Şuna git. Dikkat et, uzak bana. Burada gelecek çünkü var. Ee,
Gelmedi kralım. Gelin kralım.
gel. Tamam. Aç onu, buraya gel.
Kralım bunu açınca oradan o oradan o yok kralım.
Aç onu, buraya gel. Var var.
Kralım ben gittim buraya, gelecek, dikkat edin.
Burada no hide var. Açma. Açtın mı?
Kralım Rush gelecek.
Sakın açma kapıyı.
Yanlışlıkla açtım. Tamam tamam açmıyorum.
Sakın açma. Arkamdaki kapı da kapandı. Beni Void gel.
Rush gelecek.
Rush maş yok burada. Bekle. Sakın kapı falan açma.
Bekliyorum kralım.
Ben yapayım. Tamam, burası Leo'daymış. Bunu aç tamam. Ya da yok açma. Leo'da da hile yapamadım. Aa!
Geliyor kralım.
Açtın mı?
Açmadım.
Tamam. Şimdi gelecek.
Kralım rush gelecek, net gelecek.
Yüz geldi.
Biliyorum.
Gir. Çık. Bekle, çift gelebilir. Gel. doksan altıyı açınca çift gelebilir. Aç. Aç doksan
Kralım rush gelecek.
çift gelebilir.
Kralım bekleyelim en iyisi.
Ya işte bir rahat ver. Ben gidiyorum.
Kralım rush gelecek, net gelecek. Soldaki dolaba ben girerim kralım.
Tamam, ben no hide yapacağım. Sen bir dolabın önüne geç. Işık tutma sakın aşağı.
Tamam ben buradayım.
Kapıyı açtığına emin misin?
Açtım kralım.
Evet. Kıst.
Kralım gelin. Gelin, bir anda gelirse şuna girirsiniz.
Ben doksan sekizi açacağım.
Kralım gelecek.
Kesin gelecek. Bir kere geldi çünkü. Ice var. Gel. Bana gel. Ama Ice'ı hasar kaptırma. Yani kaptırdım.
Kralım. Kralım. Void yiyecek beni.
Tamam gelsene.
Ama rush gelebilir.
Rush yok. Rush yok, ben baktım. Yüzdeyiz artık.
Kralım bana çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Screech ısırdı az önce yanlışlıkla. Bir anda Ice'a baktım.
Yani Screech Ice kombosu mu yedin yani?
Kralım ben ortaya gideyim mi?
Bak bir sihir yapıyorum.
Screech Ice
Tamam aç bana sen orayı. Ben burada duracağım.
Tamam kralım. Ben ortaya gidiyorum hemen. Ya da soldan gideyim ya.
Ben burada duracağım. Asansörün yanındayım ben hep.
Kralım siz orada dinlenin, ben bulayım.
Ben buraya maymun, ay, çakmak bırakacağım.
Tamam kralım.
Sonraki videoda bana çakmak aldırmazsın inşallah.
Aldırmam kralım.
Bu arada şey, Ben Fatih diye bir çocuk var. Krallarla vezirler aynı asansöre binmez diyor. Bence yalan söylüyor.
Evet kralım, o yalan söylüyor.
Aynen, sen benimle aynı asansöre binmen lazım. Benim de seninle aynı asansöre binmem lazım, değil mi?
Evet kralım.
Al, topla hepsini onların. Çabuk. Ben yayın şeyine bakacağım. Videoya. Tamam, on dördüncü dakikadayız. Figür nerede? Bana söyle.
Ben hemen topluyorum kralım.
Figür nerede bana söyle.
Dört tane
Yok.
dört tane falan kaldı kralım.
Tamam. Takıyorum ben. Dört tane var zaten. Sen aldıkça takacağım ben.
Kralım ölebilirim.
Ölmezsin. Ölme. Ölme, beni deli etme. Ne tarafa gidecek o? Bu tarafa gidecek. Ben sol taraftayım, tamam mı?
Tamam kralım. Ben burada bir sürü bir sürü tuşların olduğu bir yerde buldum. Bir tane kaldı kralım. Onu da buldum. Bitti kralım.
Tamam. Figür önümde şu anda benim. Yani. Sen gidip tak.
Takacağım kralım.
Takıyorum kralım.
Tak hemen.
Kralım rifte bir şey koyabilir miyim?
Koy. Ne, ne koyacaksın? El feneri falan mı? En mantıklı el feneri çünkü.
Maymuncuk koyacağım. El fenerinin canı çok az.
Olsun, pil buluruz.
Tamam rifte neyse şey koydum bile.
Neyi?
Maymuncuk koydum.
İyi. Takıyorum.
Kralım hemen çok hızlı bir şekilde çok hızlı bir şekilde yapayım mı?
Ben yap ben de yapabilirim. Direkt şeye git. Tamam mı? İkimiz de yapmaya deneyeceğiz.
İkimiz de mi?
Evet.
Tamam.
Hepsine tek at bakalım.
Tamam, birinciye tek attım. üç yedi dört bir iki. İkinciye de tek attım kralım.
Ben de. Biraz hızlı geliyor.
on bir dört on bir dört dokuz iki beş on on bir dört dokuz.
Ben tek attım üçüncüye de.
Tamam, ben de tam yapıyordum.
Koş koş.
Gideyim mi kralım asansöre?
Gir. Girsene.
Bekleyin kralım, bakın şimdi. Bakın şimdi.
Tam önündeydim.
<laughs> Figüre oyunu bitirttirdim kralım.
Tam önümdeydi o arada.
Figür de oyunu bitirdi kralım.
Aynen. <laughs>
Vay be.
Bu kadar iyi oynadığın için seni bundan sonra kral ilan ediyorum.
Tamam kralım. Bakın el fenerimi açıp kapatabiliyorum.
<laughs> Çok komik. Açsana onu bir. Açık mı? Bakalım ışık gelecek mi? El fenerinin ışığından bir şeyler. Ben de aynısını şeyle yapmıştım. Evet, o yeşil el feneriyle yapmıştım.
Aha.
Tamam kralım. <laughs> Artık kralsın.
Çıkıyorum kralım. Artık kralım.
Ben de vezir oldum.
yüz altmış yedi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Tamam. Videoyu kapatayım mı?
Görüşürüz. Bay.